Cephede aldıkları yenilgi nedeniyle birbirlerini suçlayan Ermenistanlı milletvekilleri mecliste yaka paça birbirlerine saldırdı. Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın saldırılarını püskürtüp sahada büyük başarılara imza atıyor. Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı sahada elde ettiği bu başarılar Erivan'da gerilime neden oldu.
Գործընկերներ, դահլիճում խնդրում եմ նոր։
İktidar yanlısı milletvekilleriyle muhalefet partilerinin milletvekilleri Dağlık Karabağ'daki çatışmaları ele almak üzere mecliste toplandı. İktidar ve muhalefetli milletvekilleri yenilgi için birbirlerini suçladı. Önce sözlü olarak başlayan atışma yerini kavgaya bıraktı. İki vekilin başlattığı kavgaya diğerleri de dahil oldu. Çok sayıda Ermeni vekil canlı yayında birbirlerine saldırdı. Ermenistan meclisindeki kavga dakikalarca sürdü.